Aşkının Lezzet Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere çayınız demlenene kadar çok pratik ve lezzetli çıtır patatesli börek tarifini paylaşacağım. İlk önce haşladığımız patateslerimizi rendeleyelim. Rendelediğimiz patatesin içerisine bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı nane, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz, iki yemek kaşığı un, bir avuç ince kıydığımız maydanozumuzu da ilave edip hepsini karıştıralım. Patatesimizi güzelce karıştırdık. Şöyle kaşık yardımıyla patatesimizden alıp avucumuzu biraz yağlayıp patatesimize şekiller verelim.
Şimdi sosumuzu hazırlayalım. Sosumuz için bir çay bardağı suyu kabımıza alalım. üç yemek kaşığı sıvı yağ, iki yemek kaşığı unumuzu ilave edip karıştıralım. Ve sosumuz hazır. Yufkamızı tezgahımıza serelim. Yarısına kadar yufkamızı yaptığımız sostan ilave edip fırça yardımıyla sürelim. Sosumuzu çok fazla sürmeye gerek yok. Hamurumuzu birazcık ıslatmak yeterli olacak. Yufkamızın diğer tarafını üzerine kapatalım. Bu yüzünü de sosumuzdan ilave edip fırça yardımıyla sürelim. Kenarları düzgün olsun diye kenarlarından bu şekilde birazcık alalım. Sosumuzu sürdükten sonra yaptığımız patateslerimizi bu şekilde yerleştirelim. Yufkalarımızı bir kesiciyle bu şekilde patateslerimizin arasından geçerek aynı eşitlikte keselim.
Ve yufkalarımızı bu şekilde saralım. Gördüğünüz gibi çok kolay ve pratik bir tarif. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hepsini bu şekilde saralım. Sıvı yağımızı tavamıza aldık, kızdırdık. Yaptığımız patatesli rulolarımızı tavamızın içerisine bırakıp hepsini kızartalım. Patatesli böreklerimizin diğer taraflarında döndürüp kızartalım. Böreklerimiz kızardı. Bakın arkadaşlar. Çok kolay ve lezzetli bir tarif.
Patatesli çıtır böreklerimiz hazır. Nar gibi kızardılar. Çayınız demlenene kadar beş dakikada yapacağınız tariflerden bir tanesi. Umarım bu tarifimi de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun. Hoşça kalın.